Niye durdular?
Durma! Durma, bir şey yok kardeşim kurtar, durma!
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor, yüzümde bir şey soluyor.
Durma! Durma, bir şey yok! Durma, bir şey yok!
Aynı değil umudun rengi kayboluyor.
Durma!
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle.
Kapatma!
Kül olur kalbindeki samanlar.
Kapatma! Kardeşimin yüzünü kapatma! Kapatma!
Yana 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 yana.
Kapatma! Asya! Eve gideceğiz. Asya eve gideceğiz. Aşkım.
Kül olur kalbindeki samanlar.
Abla gitme. Abla bırakma bizi.
Yana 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 yana.
Abla ben sensiz ne yaparım sen aşkısın. Gitme.
Kül olur kalbindeki samanlar.
Tamir edilmiş bunlar.
Demek ki ayakkabı perileri gelmiş sürpriz yapmış sana Asiye.
Yana.
Kızım bensiz olmazsanız ölürüm, ölürüm. Seni de Emel'i de canımdan çok seviyorum.
Kül olur kalbindeki samanlar.
Benim ailem sizsiniz.
Yana yana yana.
Eve götüreceğim ben Asiye'mi, eve götüreceğim. O yatmaz burada, ben eve götüreceğim onu. Eve götüreyim ben Asiye'mi ya. Asiye'mi. Dokunma! Kardeşime dokunma! Dokunma Asiye! Asiye'me dokunma! Götürme kardeşimi!
Abla. Abla.
Asiye! Asiye!
Abla bırakma bizi. Abla bırak.
Asiye!
Abla.
Asiye! Asiye!
Abla bırakmayacaksın. Söz vermişti bize abla. Söz vermiştin abla. Söz vermişti bize. Söz vermiştin abla. Söz vermiştin. Bırakmayacaksın bizi. Abla.
Ben de abiyim diye havalara girdim. Yanlış yaptım işte.
Baksana kimse kalmadı. Bana sırtınızı dönmeyin olur mu? Benim sizden başka kimsem yok.